Hazırlıklar tamam. Mücadele başlıyor artık.
Çok önemli bir karşılaşma boksörümüzü bekliyor. Kıran kırana bir maç olacağını düşünüyorum ben.
Zil çaldı ve mücadele başladı sevgili izleyiciler.
Uzun boylu ve uzun kollara sahip İngiliz hemen direkt yumruklarını kullanarak uzak boks yaparak maça başladı. Yiğit'in amacı da yakın dövüşmek.
Heyecan giderek artıyor. Hadi Yiğit sesleri tribünlerde. Sağ direkler geliyor İngiliz boksörden. İspanyolu Sivaslı devirdi. Şimdi Adanalı Yiğit Danimarka'da İngiliz'in peşinde.
Kariyerinde ilk kez solak bir boksöre karşı mücadele veriyor Yiğit, bunu da söyleyelim.
Sol aparkat denemesi var. Yiğit'ten sağ kroşe. Şortuyla ilgili herhalde bir problemi var. Sürekli düzeltiyor orayı Yiğit. Sağ direk, sol kroşe denemesi var. Hemen arkasından süper bir sol kroşe daha geldi. İngiliz'den sağ direkler çok sert. O da kariyerinin en zorlu maçlarından birine çıkıyor. Değerli izleyiciler, bir an bile dinmeyen tansiyon fena derecede artmış vaziyette. Süper hafif siklette bir mücadele bu.
Şimdi İngiliz boksörün şöyle bir özelliği var. Hem uzak dövüşebiliyor hem de yakına geldiği zaman da mücadeleden kaçmıyor. O da açık dövüşmeyi seven bir taraf. Dolayısıyla hayli rekabet içeren bir karşılaşma izliyoruz şu an.
Nefesler tutuldu resmen. İngiliz orada sokulurken sağ aparkat denemesi vardı Yiğit'in.
Aparkat ve kroşelerine fazlasıyla başvuracak bu karşılaşmada. Çünkü rakibi devamlı belli bir distansta, yani uzaklıkta kalmaya devam ediyor. Aynen böyle sağlı sollu darbelerle üstüne gidiyor Yiğit şimdi.
Tempo bambaşka bir yere taşındı karşılaşmada. Daha ilk roundda hiç beklemediğimiz şekilde sert geçiyor. Danimarka'da Türk seyircilerin tezahüratlarıyla devam ediyor mücadele. Sol direk, sağ direk ve bir sol. Bravo Yiğit, yenilgisiz boksörümüz. Sağ sol kroşeler deniyor.
Tabii Adanalı boksörler deyince akla Öner kardeşler de gelir.
Behöver hitta distansen, okej?
Türk annenin ve bir Rus babanın evladı olarak dünyaya geldi Yiğit. on iki yaşında Türkiye'ye gelmişti. üç yıl Adana'da yaşadı. Tekrar on beş yaşında İsveç'e döndü ve burada aynı zamanda boks hayatına başladı ve kariyerini sürdürüyor.
Of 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 abi.
Mükemmel yumruklar geliyor. Annesi de Adana'da izliyor şu anda maçı. Haydi Yiğit!
Haydi Yiğit.
Süper bir sol kroşe geldi. İngiliz çok sert gidiyor üzerine. Aynı karşılığı Yiğit verince adeta kıvılcımlar çıkıyor yumruklardan. Sağ sol direkler. Sol aparkat. Oo, çok tehlikeli bir yumruk geldi İngiliz boksörden. İki tane hem de bir sağ kroşe sağ direk. Çenesine doğru yakalamaya çalıştı orada İngiliz. Tehlikeli bir ikinci round. Açıkçası İngiliz ciddiyetini fena şekilde ortaya koymuş vaziyette. Kariyerinde sadece üç kez kaybetti İngiliz. Üçünü de knockout'la kaybetti. Dördüncü knockout'unu inşallah Yiğit'ten alacak diye düşünüyoruz. Ama hak ederse de galibiyeti kendisini tebrik etmek için de hazırız. Sağ direk. Sağlı sollu kroşeler. İngiliz boksör ciddi anlamda kapanıyor. Sağ sol direkler. Sol aparkatlar geliyor. İki tane, üç tane. Adanalı boksör çok sert bir rakip buldu karşısında.
Oh, çok güzel bir aparkattı ama tam çeneye oturmadı.
sekiz roundluk bu karşılaşmayı kazandığı takdirde Anthony Yiğit kariyerinde on dördüncü galibiyetine uzanacak. Yenilgisiz olarak kariyerini sürdürüyor. Rakibin de on altı galibiyeti var. Sol kroşe. Sağ direk. Sol kroşe geliyor şimdi. Sol aparkat. İngiliz çok cesurca geliyor. Derken bir sağ kroşe. Karaciğerini yakaladı. İkinci round tamamlanmak üzere değerli boks severler.
Üçüncü round başladı. Sol kroşe. Şimdi yakaladı yine sol kroşelerle.
Güzel.
Bir karaciğere bir çeneye. İşte Yiğit'in taktiği sürekli böyle maçın başından beri.
Ra- rakibinin direkt yumruk atmasına fırsat vermeden içeri yükleniyor. Bu en önemlisi.
Sol kroşe kafayı sıyırdı geçti. Sol aparkat. Sağ direk sol kroşe. Sol aparkat denedi. Sonra yaklaşık dörtlü beşli yumruk kombinelerine girmeye başladı Yiğit.
Ki bu aslında onun en önemli özelliklerinden bir tanesi. Bunu da yapmasının sebebi rakibinin belli bir mesafede kalmasını kırpmış durumda şu an.
Sağ sol direkler devam etti. Sağ kroşe. Sol aparkat denemesi var. Bu arada tehlikeli bir sağ direk geldi İngiliz boksörden. Adanalı boksör Danimarka'da İngiliz karşısında adeta şov yapmaya başladı. O sonuncu aparkat tutmadı ama bu sözümden sonraki aparkat tam isabetti. Sağlı sollu kroşe yumruklar devam etti. Müthiş tezahüratlar var derken bir sol direk. Sağ kroşe de süper. Yiğit bastırıyor. Fena yumruklar bunlar. Balyoz gibi adeta. Haydi haydi haydi. Tam zamanı şimdi tezahüratları salonda. Sol kroşe çok sağlam. Bir tane de sağ deniyor. Rakibin attığından da çok iyi kaçtı. Hem savunma hem hücum. Temposunu bozmadı. Bravo. Gökmen Urel demiş ki Yiğit kondisyon olarak iyi. Böyle devam ederse maçı kaybetmesi düşünülemez demiş.
Yiğit sağ direk attı. Şimdi karaciğerini yokladı. Yeni bir round, yeni bir maceranın içindeyiz. Sağlı sollu kroşeler devam ediyor. Anthony Yiğit orada attığı sağlı sollu kroşelerle, bakın işte bu. Adeta ustalık göstergesiydi bu. İngiliz de bastırıyor her şeye rağmen. Adanalı fena yükleniyor. Haydi Yiğit.
Hadi Yiğit.
Mükemmel yumruklar bunlar. Yıktı yıkacak, yaktı yıkacak.
Devam et Yiğit, haydi böyle.
Mükemmel bunlar, mükemmel. Tony Owen neye uğradığını şaşırdı. Aman aman aman. Çok yordu kendini. Daha roundun başındayız. Yatırmak istiyor. Knockout'un peşine düştü Yiğit.
Şimdi kolunu kurtarabilse belki bir aparkat gelecek o anda.
Kendisini dinlendirmesi lazım Koray. Acayip yordu kendini. İngiliz boksör. Şimdi dördüncü roundun başında yaşadığı o bombardımandan sonra hala kontra atıyor. Kıran kırana bir maç. İşte bunun adı kıran kırana bir maç.
Haydi Yiğit devam et. Haydi Yiğit devam et burada.
Yiğit sağ direkler alıyor şu an. Rakibi mesafesine girdiği anda antrenörünün söylediklerini duydunuz. Round arasında mesafeyi kapat ve sağlı yumruklarını ve sollu aparkatlarını kullan diye mesaj gönderdi. Bakın hepsini yapıyor. Sağ kroşeler, sol aparkatlar.
Dişlik de çıktı o esnada.
Ağzından dişliği fırlattırdı. Harika, mükemmel bir performans bu.
Right? Okay.
İşte nefis yumruklar devam ediyor. Bana mısın demedi. Hem de nasıl saldırıyor. İngiliz'e karşılığını vermeye başlayınca neler oluyor ringin ortasında. Tokmak sesini duyduk. Helal olsun. Adanalı Yiğit Danimarka'da İngiliz Tony Owen'la mücadele veriyor. Beyaz ayakkabılarıyla Yiğit sevgili izleyiciler, ekranları başına yeni geçenler için belirtelim. İngiliz'i dördüncü roundda duman eden Anthony Yiğit bakın neler yapıyor. Müthiş yumruklarla İngiliz'i yıkmak istiyor. Bu nasıl bir performans böyle? Derken sağ kroşe aldı. İki tane arka arkaya sağ kroşe aldı Yiğit. bin dokuz yüz doksan bir doğumlu, yirmi dört yaşında henüz Yiğit. yirmi ikisinde de sevgili izleyiciler, yani pazartesi günü Adana'ya gelecek Yiğit. Umarım bu maçı kazanarak gelir. Adana'da annesi Adana'da yaşıyor. Annesinin yanına gelecek. Sol kroşe. Tekrar başladı. İngiliz'in ayakta duracak hali kalmadı. Ama Yiğit'in karşısında çok iyi dayandı diyebilirim. Süper sol kroşe. Sol aparkat.
Yiğit devamına getir bu anlarda.
İngiliz'den müthiş bir kroşe geldi. İşte bunlardan bahsediyorum. Bu yabancılara dikkat edeceksin. Acayip disiplinli adamlar. Adanalı boksör İngiliz rakibiyle mücadelesinde her şeyini ortaya koyuyor. Londra'da yaşıyor Tony Owen. Londralı boksör Adanalı'ya karşı.
Yok yok.
İtiyor, itiyor, iterek düşürdü. Relax, rahat olun. Yumruklarla indiremedi, iterek düşürüyor. Seri yumruklar devam etti. Beşinci roundda bitiyor. Mükemmel bir sağ sol direk. Zil çaldı ve roundu tamamlıyoruz. W B A'de uluslararası süper orta siklet unvan maçı olacak az sonra. Filistinli boksör Raşit Kasım. Yani böyle bir boksörü az görürsünüz. Az sonra onu da onun da maçını ekranlara getireceğiz inşallah. Mideye sağ direk. Sağ direkler devam ediyor. İngiliz'den karşılıklı iki tane yumruk. Wow! Attığı sol direği ve sağ kroşeyi gördün mü Koray İngiliz'in?
Yani o kırışmanın en tehlikeli olduğu anlardı bunlar.
Gerçekten yüreğimiz ağzımıza geliyor.
Hani
Zaman zaman İngiliz'in attığı yumruklar sonrası.
şimdi hep söylediğimiz bir söz var ya, bir boksörün en zayıf olduğu an, atağa kalktığı an, yumruk attığı an. İşte bunlar çok tehlikeli anlar. Ters ayakta yakalanan pozisyonlar böyle gelişiyor.
Sol kroşe, sağ direk. Bir sol kroşe daha. İngiltere futbolda golümüz yok. Milli maçlarda Yiğit İngiliz aldı karşısına. Resmen haşat ediyor. Derken İngiliz'den karşılıklı yumruklar gelmeye başladı. Hemen kontra atak.
İngiliz boksör kendini biraz daha toparlamışa benziyor. Özellikle o son iki roundda Yiğit'in epey bir baskısına maruz kalmıştı. Bu roundda daha derli toplu bir görüntü sergiliyor.
Sağ kroşe sıyırdı geçti. Karşılaşmada altıncı roundda son saniyelere doğru ilerlerken Şimdi boşluğundan yakaladı rakibi. Sürekli bakın attığı yumruklar, yatır artık bitirişi. Sarılmak zorunda kalıyor İngiliz. İngilizler Türkleri iyi tanır. Bir sol kroşe. Arkasından yumruklar devam ediyor. Mükemmel darbeler bunlar. Yiğit'e bakın neler yapıyor böyle.
Yo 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 yo.
İki boksöre de alkış. Yedinci round yine seri başladı.
Şimdi İngiliz'le karşılaşmayı kazanabilmek için daha fazla çaba içine girmek zorunda olduğundan o da yakın dövüşe girdi Yiğit'le. Ama bu bölümde risk alması gereken taraf Yiğit değil, İngiliz boksör.
Yine dişlik düştü. Aramaya başladılar. Az önce saydığım madalyalarda yirmi tane madalya güreş, karate, tekvando sporlarında geldi. Mücadele sporlarında Türkiye'nin ne kadar ön planda olduğu da aşikar. Bir arkadaşımız boksta madalya yok mu niye saymadın demişler. Henüz yok ama maçlar devam ediyor. Olursa sizlere buradan aktaracağız. Yani mücadele sporları dışında masa tenisi, jimnastik ve atılcılıkta madalya var. Umarım diğerlerinde de madalyalar gelecektir Avrupa oyunlarında. Yedinci round bir buçuk dakika geride kaldı. Sol direk, sağ direk. Sol kroşe süper. Yiğit bastırmaya başladı. Her roundda bunları gördük. otuz kırk saniyelik baskılar yaptığını gördük. Hiç durmadan yumruk bombardımanına tuttuğunu gördük ama İngiliz'in daha düştüğüne şahit olmadık. Sol kroşe. İşte Yiğit knockout etmeye gidiyor.
Artık
Hadi yatır.
evet evet teknik knockout.
Diz çöktü ve bitirdi. Hakem bitiriyor. Technical knockout'la Yiğit kazanıyor.
Maça bak maça. Olağanüstü bir performans sevgili izleyiciler bu. Hemen gidiyor ve rakibini tebrik ediyor. Yiğit'ten müthiş bir galibiyet. on dördüncü maç, on dördüncü galibiyet. Knockout sayısını da altıya çıkartıyor Yiğit.
Your winner by T K O, Anthony. Can you dig it? Yigit.